Merhaba sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Dördüncü sınıf fen ve teknoloji bilgisi dersinin bugün ilk dersini yapıyoruz. Bu dersimizde duyu organlarımızı öğreneceğiz. Evet, biraz önce de söylediğim gibi bugün duyu organlarımızı öğreneceğiz. Duyu organlarımızın beş tane olduğunu, göz, kulak, burun, dil ve deri olduğunu öğreneceğiz. Ve bunların hepsinin ayrı ayrı özelliklerini öğreneceğiz. Birinci duyu organımız göz. Hepinizin de bildiği gibi çevremizi görmemizi sağlayan duyu organımız gözdür. Ve bu önemli duyu organımızın sağlığını korumak için acaba neler yapmalıyız? Bir kere gözlerimizi aşırı ışıktan korumalıyız. Güneşe doğru bakmamaya çalışmalıyız. Kitaba ve deftere bakarken çok yakın durmamalıyız. Kitap, defter arasındaki mesafemiz yirmi otuz beş santim olmalıdır. Az ışıklı ortamlarda ise kitap okumamalıyız. Ve biz A vitamini yönünden zengin olan havuç, kabak, ıspanak, yumurta gibi besinleri tüketirsek eğer göz sağlığımız için de güzel bir şeyler yapmış oluruz. İkinci duyu organımız kulak. Sesleri algılamamızı sağlayan, dıştan gelen sesleri duyduğumuz işitme duyusu organımızdır kulak. Neler yapmalıyız biz kulağımızın sağlığını korumak için? Kulağımızı dış darbelerden mutlaka korumalıyız. Kulağımızı soğuktan korumalıyız. Başkalarının kulaklarına yüksek sesle bağırmamalıyız. Kulaklarımızı temiz tutmalıyız ve kesinlikle kulaklarımıza sert ve sivri cisimler sokmamalıyız çocuklar. Üçüncü duyu organımız burun. Kokuları algılamamızı sağlayan duyu organımız burundur çocuklar. Ayrıca nefes almamızı sağlayan organımız da burundur ki bir sonraki ünitemiz solunum sisteminde bunu detaylı olarak öğreneceksiniz. Peki bu duyu organımızı korumak için neler yapmalıyız? Burnumuza bir şey sokmamalıyız kesinlikle. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamamalıyız. Çünkü kokusu sizin solunum organınıza zarar verebilir. Burun kıllarımızı koparmamalıyız. Burnumuzu temiz tutmalıyız ve tozlu ve havasız ortamlarda bulunmamalıyız. Dördüncü duyu organımız dil. Dil bildiğiniz gibi tat alma duyu organımızdır. Ve bizim sağlığını korumamız için çok soğuk ve çok sıcak yiyecekler yememeli ve içmemeliyiz. Dişlerimizi fırçalarken dilimizin üzerini dikkatlice arkadan öne doğru fırçalamalıyız. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri tatmamalıyız çünkü zehirli olabilir. Asitli ve gazlı içecekleri tüketmemeliyiz dil duyu organımızın sağlığı için.
Son duyu organımız ise deri. Dokunduğumuz bir şeyi hissetmemize yarayan duyu organımızdır. Bu duyu organımızın sağlığını korumak için bol bol su içmeliyiz. Güneş altında fazla kalmamalıyız ki yanmayalım. Kimyasal maddelere, yani çamaşır suyu, asit, deterjan gibi maddelere dokunmamalıyız. Kesici ve delici aletlerle oynamamalıyız çünkü duyu organımızı kesebiliriz. Ve düzenli olarak banyo yapmalıyız ki derimiz sürekli temiz kalabilsin. Evet çocuklar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde iskelet bölümümüzü öğreneceksiniz.